Herkese selamlar. Bu videoda Facebook'ta hesap silme ve dondurmayı göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken şey çok basit. Facebook'a giriş yapıyoruz. Sonra da sağ altta menü seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Menüye geldikten sonra aşağı iniyoruz ve buradan ayarlar ve gizlilik var. Orayı açıyoruz. Sonra buradan da hemen ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra buradan Meta Hesaplar Merkezi var. Oraya giriyoruz. Sonra buradan profilinizi göreceksiniz. Hemen alt kısımda kişisel detaylar var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan bilgilerinizi göreceksiniz. Hemen altta hesap sahipliği ve kontrolü var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan dondurma veya silme kısmına tıklıyoruz. Buradan Facebook hesabımızı seçiyoruz. Sonra buradan isterseniz hesabı dondur seçeneğine tıklayabilirsiniz. İsterseniz de hesabı sil seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ben hesabı donduracağım. Atıyorum. Sonra buradan tıklıyoruz şeye. Sonra bir daha tıklıyoruz. Buradan şifrenizi girdikten sonra hesabınızı dondurabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Bu videoda Facebook'ta hesap silme ve dondurmayı gösterdim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.